Cümleten selamünaleyküm millet. Herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün e, Dis- Discord'da arkadaşlar birlikte Minecraft Minecraft Survival oynuyoruz. Şu an e, hiçbirinin bu video çektiğinden haberi yok. Çünkü ben bugün keyfim kaçtı. Video çekmek istedi. Onların haberleri yok. Neyse işte haberleri olması fark etmiyor. Bana ne haber, çok da tırt. Neyse işte e, video çektim vardı. Video çekiyorum. Yani öyle. Keyfim kaçtı. Size ne? Neyse işte e, dediğim gibi şu an video çekmeye başladım. Ee, işte gördüğünüz oyuncağı böyle bu şekilde. Şuradan da açıyorum. Şimdi arada kendim konuşabilirim. Bazen kendim, kendim de konuşabilirim. Hani o insanlarla sohbet falan edebilirim. Öyle, o şekilde. Böyle bir ara samimi olsun olur diye düşündüm. Öyle. Hadi go. Ne yaptınız la?
Tamam yazmışsın. Bir tane bir şey yazmışsın.
Ne yaptın? Şey yaptın mı? Girebildin mi sen?
Beyler odun büyütüyoruz.
Bir bak bir bak sen yerime bak.
Kemik tozu var. Neyse ben...
Tamam.
Hop. Hop.
Tamamdır. Şimdi şunu şuradan kendime şey yapmam lazım ya.
Ya.
Bir hatta iki tane yapacağım ben. Tamamdır. Tamam. Heh. Şimdi siz, siz ne yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Ya am şöyle.
Biraz.
Ya gelmedi.
Şuna bir de kapı yapak şurayı.
Ametist parçası gelmiyor. Ben nereden geldim buraya? Nasıl çıkacağım?
Nasıl? Oğlum oha, senin bu envanter ne lan? Maşallah. <gasps> Kesin game mode kullanmış. Hain Kosto.
Kim?
Aa, kara
<laughs>
Aa ha ya.
Bence düşmanlara bununla saldırmalısın. <laughs> Oy oy.
Ha? Lan! Yeri değişme. Yerinde değişiyor ya bir de.
<laughs> Ee, bakalım başka başka kimler var şöyle. Çağına bakalım.
Ya adam uğraşmakla o kadar zevk alıyor ki.
<laughs> Ay.
Gerçek hayatta yanımda olsa var ya iki saat kafamı vurur güler.
<laughs> Yok la. Kafanı vurmam da bir şekilde yine uğraşırım.
Oo, bu sessiz gel ama.
Şey yok ya kafanı vurmam sadece seni döverim.
<laughs> Oy oy.
Ee, kaplumbağa için
Ya oğlum.
Herobrine.
Ya bak benim de gülesim geliyor.
Hey az önce biri ne sordu?
Şimdi sunucunun şeyi kim? Ee, kurucusu.
Ben.
Ofisi.
Ya sikerim yapma lan amına koydum.
Ben. <laughs> Adam kanser oldu amına koyayım.
Sinirlendi galiba.
<laughs>
Aha burada efkarlıyım.
Of of. Ay. Başka başka.
Benim envanteri görüyor musun?
Hepimiz, hepimiz
Oy.
Oğlum ben hepinizin envanterini görüyorum.
kardeşiz.
Serserinin. <gasps> Oh!
Hayır. Aa, niye envanterimize bakıyorsun ya?
Hayır.
Terörist. Özel hayatın gizliliği var burada.
Aa, Allah'tan back komutu ekledim. Ya
Onu onu ekledim.
canavar doğmuş evimde, tüm eşyalar gitti.
Oha oğlum. E, Eros oğlum senin
Geçmiş olsun.
Aa, oha.
e- envanter güzel lan. Bu güzel. Ben buradan ne araklasam acaba? Abi şu Eros da çok fazla
Ne alsam
Ve
adam adam hayır adam sesli olsa adamla uğraşacağım.
diyor bir de yahu.
Ama adam sesli olmayınca çok fazla uğraşamıyorum. Adam şu an biraz kanser olacak. Böyle yaparsam daha da fazla kanser olur. Yok. Sesli olmak problem değil. Konuşamıyor, anladın mı?
yeni evim hayırlı olsun. Çok güzel bir evim var.
Mes işte öyle öyle bir problem var.
Yaşasın.
Adamla çok fazla uğraşmak istemiyorum o yüzden. Ee,
Hayır, başka kemiğim yok.
İmis Hayır.
Aa,
Ya.
benim şimdi acilen çit yapmam lazım.
Ne yapman lazım?
Cips dedi.
Çit.
Cips. Cips yapması lazımmış.
Çit çit. Çit çit. Tek değil.
Ha, chicken.
Envanter doldu amına koyayım.
Abi ya. İki, iki saattir dizdim şey. Bir tane Creeper evimde niye doğuyor ya? Yanıma gelsene, bana bir
Adam envanter.
Çok, ya bak videolarda da görüyorum bak,
ışınlansana.
Geldim.
çok doğru.
Geldim. <clears throat> Dur.
Ye- çok güzel bir ev yapmışsındır. O sırada Creeper'ın
Dur.
Eve var ya, meşale koymayı unuttum diye böyle oluyor.
Ne?
Ay! Oha, kapıyı da kırmış.
Şeyin evini kırıyorlar.
Tüh.
Eros'un evini kırıyorlar amına koyayım.
Bir dakika, nasıl lan?
Bir dakika, eve baştan aşağı yenileyeceğim.
Abi Eros'un evine dokunmayın abi. Dokunanı çok şey yaparım.
Ben niye madende yaşıyorum?
Ya oğlum bak hele bu heyran var ya.
Ha.
Tamam.
Oğlum şeyin evini kırıyor. Eros'un evini kırıyor. Sikerim ha.
Bekle. Tamam. Hiç hiç rahat edemez. Hiç rahat edemez. Bak şimdi iyi izle.
Kanka bir dakika şey e, büyük büyük e, şu sunucu kurucusu yanıma bir tepe olsana.
Bak. Game mode. Game mode. Spectre. Hayran. Ben seni bir daha ıh, açarım.
Sunucu sunucu kurucusu.
Dolandır öyle ortalıkta. Mal gibi dolan öyle. Oh.
Heh. Heh efendim.
Sunucu kurucusu kanka.
Efendim. Heh. Buyur aga.
Yanıma bir ışınlansana. Backpack modu yükledim ben.
Geldim.
Gelsene bir yanıma.
Heh evet.
Hayatta kalmaya geçip.
<laughs> Heh geldim.
Seni görmem lazım. Şey engelli sanıyorum kendimi. Ha.
<laughs>
Şey e, sen şunu denesene. E, nasıl desem dur bak. Böyle backpack diye bir biraz komut, komut var.
Biliyorum.
Bir denesene, herkese backpack vermesi lazım. Ba- bana vermedi işte backpack.
Evet.
Kurucuları veriyor sadece. Herkese versin işte.
Ha.
Herkesin envanterine koysana.
O, o, o dur.
Ben yapayım mı istersen?
Olur.
Creative'a geçmeden.
Tam nasıl yapacağız onu?
Ama şey ilk önce ilk önce elindeki backpack'i aç. Ver.
Nasıl vereceğim? Atamıyorum ki.
Q'ya bas. Ha o zaman şey yap. Em, N V C kurul yap.
Tamam dur bekle.
Kopyala kendisini benimkine koy.
Ee, şu arkadaşı da şey arayayım. Heh tamam. Pikachu oyundan gitti. Heh ne yapacağım aga bir daha söyle.
N V C benim envantere bak işte şu N V C plus plus'tan.
Tamam.
Sonra kurula tıkla. Bu elindekini kopyala. Sonra bana koy bir tane. Eşya koy.
Ha işte e- e- envantere bir şey envantere senin o biliyorum biliyorum ee, adam adamı attım attım şey o, o- çıktı o, o zaten.
Kanka bu Eros'un yazdığına baksanıza ya.
Ben şu an bu çantayı sana koyamıyorum ama.
Sen şey yap direkt bana yönetici ver. Ben eklemeyi bulayım.
Tamam. Kör. Heh.
Aa, pardon pardon şey için.
Şimdi
Geldim mi?
zaten tamam.
Backpack.
Abi e, adamı trolleyecek olsa, Eros'u trolleyecek olsam ben trollerim.
Um, backpack. Hmm, back to
Adam adam konuşamıyor bir kere. Sesli ama konuşamıyor. Ben o yüzden çok fazla trollemiyorum. Arada böyle çok ufak ufak.
open.
T P. Çünkü bak ben adamı kendi adamla empati şey yapıyorum. Mesela düşünsene adam e, sesli ama konuşamıyor. Bu seni çok fena kanser eder. Bir de mesaj atmayla uğraşacak, daha da kanser olursun. Heh. Neyini anlamadım. Bu ne derken?
Hmm. Ha, dur.
Kanka e, sen şu an ne görüyorsun bilmiyorum da ben de şu an e, normal hava göz gözük. Odunlar mı? Hangi? Ha senin bu tepede od tepede odunlar mı vardı? Ne vardı?
Şunun Türkçesi ne? Shorts'un Türkçe, Türkçesi ne?
Bir internete baksana. Bilmiyorum ki. Ne kadar odunun vardı? Ben bu çocuğa özel bir yardımda bulunmam lazım şu anda.
Backpack stored.
İki stack. Tamam.
Şu bir. Şu iki.
Backpack sort fur.
Böyle, abi
Backpack start.
Ee, bunlar sana olur
Nerede
niye koyun falan
mu?
oğlum bu?
Y- yeterli mi bunlar sana?
yok ya?
Tamamdır.
Hmm, dışarıda annene hoş oynuyorlar lan.
Oğlum nereye gel?
Değil. Bu da değil.
Hı. Camlar düştü Şankaya. Aa oğlum sen de çok uzak bir yere yatmamışsın lan, ben seni.
Uyusun lan. Uyun uyun.
Tek bir tek sen uyusan oluyor. Bir kişinin uyuması yeterli. Camlar düştü Şankaya.
Önce lag mı girdi?
Yo.
Hmm. M P T yok, o da olmuyor.
Eros uyusana ya.
Heh. Tamam. Hayır. Tamam, Hayran hiç rahat edemez.
Post, eight,
Hayran şu an hiç rahat edemez. Onu ben bu şeyini açmayacağım. Öyle dursun dursun öyle sabah sabaha kadar. <laughs>
back. Lan ne oluyordu ya bu? Backup. Bu.
Ya ne yapıyor bu Fatih abi?
Ha bu ev senin miydi?
Evet.
Ben bu ev Hayran'ın diye sandım amına koyayım. <laughs> O yüzden kırıyordum, pardon. <laughs>
Yok abi ya, insan bir sorar. Yok abi sıkıntı yok. Abi içine etmişsin evin amına koyayım, bu ne ya?
Pardon. <laughs> Evet, biraz öyle oldu, kusura bakma.
Ya abi Suriye'nin e, bu ne ya? Biz?
Dur ben sana bir iki dakika şöyle bir e, benim hatam olduğu için ben sana böyle
Bir dakika.
Ama abi bir stik odun verecek.
ben sana şöyle bir şey öyle mi öyle mi istiyorsun?
Ya Eros.
Tamam. Ben daha iyi bir çözüm bulacaktım da. Sen ka iki
Ya,
Şimdi bir stik odun ver.
tamam, bir stack vereyim.
aa, yatak topluyorum ben haberin.
Ah.
İşte yatak diyorum.
Eyvallah.
Ee, yatak demişim ya. Odun odun.
Ha geldi. Dur. Şimdi kimlerde back, backup yok?
Ben de.
Backpack.
Ben de yok.
O kadar uğraş.
Kanka şey e, bunu çoğaltmak için Creative'a geçsem sorun olur mu?
E bize evet.
Envantere bak istersen.
Baş, başka bir çözümün varsa onu yap. Yoksa mecbur bunu yap.
Ha oldu.
Oğlum Hayri şimdi ağlıyordur lan.
İşte şey çoğaltmak için başka bir çözümü yok çoğaltmak için.
Ha işte. E işte. O zaman yapacak bir şey yok. Mecbur yani.
Tamam, envantere bak istersen, hiçbir şey almayacağım.
Ya yok oğlum yok ya, rahat ol.
Bundan aynen kopyaladım, bir sürü koyayım. Şimdi sırayla verelim. Büyük Fatih'te vardı. Ca Çağan'da var mı?
Hayır bende yoktu.
Ne?
Ha, Büyük Fatih tamam dur vereyim sana. Yo var, sende var gözüküyor.
Oğlum ben dalga geçiyorum seninle salak.
Lan onu verme lan.
Bir dakika lan, bıra bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Vallahi bırakamıyorum. Harbi bırakamıyorum. Yapıştı bana bu. Adamdan arakladım, bırakamıyorum. <laughs> Bırak
Yapıştı bana.
Ciddi ciddi bırakamıyorum bu arada.
Ee, Eros dört stek dört,
Ya o nasıl bir ya?
Abi dalgasına.
dört stek şeyi topladım.
Şey e, Çağan, Çağan envanterine bak. Çağan envanterine bak.
Ya gitsene kardeşim.
Bakayım.
Abi yanlış da bende iki tane oldu. Tüh.
N T Eros.
Bir bok lan.
Eros sana da backpack koydum.
Aa, bu ne ya?
Envanterine backpack koydum Eros.
Bu ne ya?
Backpack.
La bırakamıyorum.
Ee,
<laughs>
Oğlum vallahi bırakamıyorum.
Herobrine sana da koydum. Herobrine.
Herobrine giyiniyor mu bari bir?
Tamam. Yo olmuyordu.
Aa, kafama taktım.
Ama ben bunu nasıl şey yapacağım lan?
Sağ tıkla.
Kullan. E yok kullan.
Ha kafanı
Kafama taktım. Yaşasın.
kafana niye takıyorsun? Sağ tıklayacaksın.
He, sağa mı tıklıyorduk?
Sen kafana tak.
Bak.
Sen boş ver, sen boş ver.
Ha sağ tıklayarak.
Kral diyor ki yo do tamam ki permisyon do at tıhat yazıyor.
Sen kafana tak, boş ver. Sen boş ver, kafana tak. Allah'ım ya.
O kullan.
İzin yok. Ha şey.
Ya ama neyse ne ya.
Kanka herkese O P vereceğiz sonra geri alacağız.
Ben kafama taktım. Daha güzel oldu.
Hatta bir dakika. Sen benden bir O P'yi geri al. Dur. Bakayım. O P'yi geri aldım. Aa sadece O P'ler kullanabiliyor bunu.
Hepimizi U P ve
Ama öyle hile oluyor ya. Ben de güvenmem kimseye
Kral
envanterimizi ara ara
öyle.
E tabi.
kontrol et. Zaten sunucu sahibi sensin ya. Doğal olarak.
Ama şi şimdi şu, şu an
O yüzden bence bir bok olacağını düşünmüyorum.
Sadece O P'lerin kullanabildiği bir backpack'miş bu. Ne yapacağız?
yapacak bir şey.
Ee,
İki dakika U P ver açalım, ondan sonra geri al U P bize.
aynen.
İyi, iyi.
Hayır olmuyor olmuyor.
Öyle iyi de
Olmuyor. Ben
Ya Ate
şimdi bak.
yaptım az önce kendim.
Abi bak.
Sen sen şey yap.
Aternos'tan yapabilirsin.
Ama şimdi öyle bir
Derim ben.
Kardeşim az önce ben yaptım.
şey olursa bak. Hayır bak öyle bir şey olursa ne olur? Şimdi mesela biz O P verdik demesin mesela.
Şey e, Kurucu kimdi lan?
Dur bekle. Lafını kesiyorum, kusura bakma. Ee, mesela biz size O P verdik.
Şey yapsana, O P'yi versene bana tekrar.
Vereyim. Ben size mesela O P verdik. Siz onu kullandınız diyelim mesela. Tüm eşyaları oraya koydunuz. Sonra tekrar geri almak istiyoruz. Biz size devamlı O P verip şey mi yapacağız? Mantıklı geliyor mu bu? Ya.
Eee, izin nasıl vereceğiz?
Ona bakmak lazım işte.
Bir dakika şunların Türkçesi.
Bilgisayardan zzz diye ses gelmeye başladı. Laptop olduğu için.
Hı, ben de.
Ama benimki iki bin on sekiz model. Hiç donmuyor. Kaç F P S alıyor bakayım? altmış F P S alıyor. Bir de iş bilgisayarı yani öyle düşün.
Evet. Benimki de.
Vay nasıl. Oyun bilgisayarında uçak kalkar yani kalkışa geçer. Öyle bir şey oluyor yani.
Ben bunu kafa, kafama takacağım.
Benim de.
Heh.
Kanka biz kardeşiz.
Vallahi. Hepimiz kardeşiz.
Adam harbi harbi kafasına taktı ya la.
Sadece O P'ler kullanabiliyor ya.
Ya yemeği olan var mı? Bir de birkaç tane oldu. Bakayım bir, iki,
Sen onu harbi harbi kafana mı
Ee,
bir, iki.
taktın?
backpack help.
<laughs> Çağan manyak mısın oğlum, kafana takmış ya.
Evet. Yedi tane tahta verebiliriz. Mükemmel oldu. Çok seksi oldu.
Hah, elmaya çöktü.
Her yer.
Tamam.
Burayı ağaçlandıralım.
Sunucu oyuncu sunucu şeyi işte oyunda mı şu an?
Neyi?
Bakayım.
Sunucu kurucusu.
Pikachu'yu niye banladınız o sütten?
Oğlum ben... Yo. O da o da şeyin yardımcısı. Ki ben onu banlamadım. O kendisi gitti direkt.
He.
Kaçtı yani.
Aa, ev yaparken lapis buldum.
Abi ben böyle e, şey e, trolleyen kişiye banlamıyorum. Adamı Spectre alıyorum. Adam kanser oluyor. Hiçbir şey alt edemiyor. Kendisi gidiyor. Böyle daha eğlenceli. <laughs> Banlayınca hiçbir zevki kalmıyor. Arada giriyorsun.
Şey bu arada kimse O P em, kimse backpack kullanamayacak.
Birileri birileri Heh. Sağlık olsun. Ben hariç. <laughs>
Kimse backpack kullanamayacak maalesef.
Şey, Fatih abi senin fırında üç tane demir vardı ya, onu ben aldım sandığına koydum.
Heh. Sağ ol.
Almadım ya, kontrol edebilirsin.
Yok yok, sıkıntı yok.
Fırından birileri çalar.
Efendim.
Hepimiz kardeş. Bir de yemeği olan var mı ya?
Bana hak, bana hakkı
Koyun moyun da yok burada.
hakkı hakkı.
Coin'lerin olması lazım lan. Onların ne oldu amına koyayım? Burası. Bunu kim yaptı lan?
Hiç koyun yok ki, gelmiyor da. Namussuzlar. Tavuk mavuk da yok. Domuz da yok.
Onlar niye yok? Onlar bir yere vardı. Öldü galiba hepsi. Gömdüler. Tecavüze uğradı galiba onlar.
Bir zamanlar vardılar.
Herhalde Herobrine tarafından tecavüze uğrandılar.
Peki şimdi neredeler? Ölmüşler.
Ben Herobrine modunu şey çevrim dışı oynadım. Hayatımın en büyük hatasıydı.
Abi ben Herobrine modunu indirdim. De benim istediğim, benim istediğim.
Ben bir daha Herobrine modu asla oynamam.
Abi Herobrine modu ben çok istiyorum ya. Hem de özellikle niye istiyorum biliyor musun? Hani bu Herobrine, Herobrine'in bizzat, aynen olur.
Ben sana kurarım bu arada.
Herobrine'in bizzat kendisi, kendisi gelmesi lazım.
Be- Benim Herobrine modu sunucum bile var.
Ben Herobrine'in bizzat, heh, tamam.
E İşte evet. Hatta şey be- benim şey yaptığım sunucuda yaptım derken benim indirdiğim modda Herobrine kendisi biraz fazla hızlı geliyor. Fazla hızlı derken oyuna başladın ya bir herhalde kaçtır?
Hı.
beş dakika sonra Herobrine çıkıyor. Ben köylüye gittim. Köylü Herobrine'e dönüştü. Kestiğimde beyaz gözlü oldu.
Hı hı. Hı hı.
İşte onu kestim. Direkt köye baskın oldu. Bakıyorum baskını bitiriyorum. Yanımda Herobrine bana selam veriyor. Arkama döndüğümde de şey tabela var. Hoş gelmedin yazıyor.
Hoş gel. <laughs> Bir de dalga geçiyor amına koyayım.
Abi ama çok korkutucuydu ya.
Hoş gelmedin. Oğlum ben ben bunu çok
Harbi oğlum hoş gelmedin tabelayla büyük yazmış.
Sen bunu sen e, bunu kur bana.
<laughs>
Ben bunu istiyorum bu arada.
Ha, rastgele dolaşırken de şey Herobrine geliyor, canlanıyor önüne bir an.
Hoş gelmedin.
Oğlum jumpscare'dir.
<laughs> Sonra Herobrine çok iyisin.
Aa, Enderman geldi.
Hoş gelmedin.
Gel. Gel beraber.
Oyna kurayım mı sana?
Olur olur. Olur. Ben bunu isterim. Tam da istediğim buydu hatta. Direkt Herobrine'in bizzat kendisi
Lan
Hoş
gelmesiydi.
Herobrine bana tek attı.
gelmedin.
Abi Herobrine bana tek attı. Tek vuruşta öldüm.
Hangi Here?
Canım da fulldü.
Enderman.
He.
Herobr Enderman ne ara Herobrine'e dönüştü?
Ha ben de onu diyecektim biliyor musun?
Aa, geliyor.
Banlayın şu Enderman'ı.
Adam adam Enderman'e Herobrine dedi amına koyayım.
Aa, suya düştü geri zekalı.
Ama beyaz gözü var. Ben de Herobrine'dir.
Yaşasın, Enderman gözüm var.
<laughs> Sahte Herobrine. Enderman gözü değil o. Ender incisi.
Ne?
Evet arkadaşlar, e, bugünlük şimdi bu, bu kadar olsun. Bu zaten hani ilk video biraz böyle gır gır goy goy şamata böyle değişik bir video. Ve bundan sonraki videoda belki böyle olabilir, böyle değişik değişik. Değişik. Hep değişik. Öyle ya, biraz hani eğlenceli böyle samimi bir ortam olsun. Bence gayet güzeldi. İnşallah bunu izlerken siz de bir o kadar eğlenirsiniz diye, diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.